iki yüz sekiz haftadır iş ve ekmek mücadelesi yürüten, direnen emekçi yoldaşlarımızı bir kez daha selamlıyorum. Onlar önemli bir iş yaptılar. Onlar karanlığa karşı, zulme karşı direnişin ateşini fitillediler. Burada sadece K H K zulmüne karşı bir direniş yürütülmüyor. Burada yirmi yıl boyunca yürüttüğü insan, emek, doğa karşıtı siyasetle kendine saraylar, saltanatlar kuran saray zulmüne karşı direniş yürütülüyor. Bir kez daha selamlıyoruz. Şimdi sekiz Mart'tan Nevroz'a, Nevroz'dan bir Mayıs'a diyoruz. Zulme karşı, sömürüye ve faşizme karşı milyonlarca insan iş, ekmek ve özgürlük mücadelesini kesintisiz bir biçimde sürdürdü, sürdürüyor. Zulme karşı boyun eğmeyenlerin, zulme karşı teslim olmayanların mücadelesidir bu. Yan yana gelirsek, ekmek ve özgürlük mücadelesini birleştirebilirsek, kesin olan bir şey var ki kazanan biz olacağız. Birleşirsek kazanabiliriz. Direne direne kazanacağız dedik. İşçi sınıfı bunu gösterdi. Kadınlar bunu gösterdi. Ve bir Mayıs'ta bunu bir kez daha göstereceğiz.